Merhaba arkadaşlar, bu videoda bazı teknoloji hisselerinin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bakacağımız hisseler MIATK, Onur Teknoloji, REEDR Teknoloji ve Pasifik Teknoloji. Bu hisselerin analizine geçmeden önce kısa bir duyuruyu da yapayım. Arkadaşlar, kanalda yaptığımız yenilik kapsamında katıl butonundan üye olarak aşağıdaki avantajlardan yararlanabilirsiniz. İstediğiniz hisselere analiz önceliği, portföyünüzdeki hisseler için daha sık analizler, kısa orta vadeli stratejiler ve özellikle yükselişe, yükseliş trendine yeni giren hisseler, bunu taramalardan tespit ettiğim hisseler, bunları model portföy üzerinden e, üyelerimize, sadece üyelerimizin erişebildiği videolarla paylaşım yapıyorum. Bu videolara da erişme imkanına kavuşacaksınız üye olmanız halinde. Ayrıca çoklu indikatör destekli analizler, alsat stratejileri gibi finansal okuryazarlığı arttırıcı videolarımız da gelmektedir. iki bin yirmi beş abonelerine özel aylık elli lira ücretle bu bronz üyelik avantajından yararlanabilirsiniz. Üye olmak isterseniz katıl butonundan üye olabilirsiniz. Evet, hisselerimize geçiyoruz. İlk hissemiz M I A Teknoloji. M I A'da bir alt indikatörlere bakıyoruz. Evet, M A C D yukarı kesmiş. R S I de ortalamasının üstünde. Bu hisse şu an pozitif, herhangi bir sıkıntı görünmüyor. E, ortalamalar ne diyor? Bir ortalamalara bakıyoruz. Burada da Golden Cross gelmiş ayın on ikisinde, yani altın kesişim. Yani yirmi günlük mor, elli günlük yeşil ve iki yüz günlük turuncu çizgiler nizami dizilmiş. Sadece şuna dikkatinizi çekeyim azıcık. Burada şu gördüğünüz mor çizgi yirmi günlük ortalama kırk iki lira otuz sekiz kuruş. Hisse fiyatı ise elli, kırk beş lira elli sekiz kuruş. Biraz hisse ortalamadan uzaklaşmış. Bakın hisse uzaklaşınca ne yapıyor? Geliyor bu mor çizgiye değip gidiyor. O yüzden hissede biraz geri çekilmeler olabilir. kırk iki buçuk liralara kadar düşüşler mümkün. Ee, en azından ortalamaya temas edip öyle gitmesi zaten sağlıklı bir yükseliş içinde bu olmazsa olmazdır. Bakın burada da öyle. Ee, ne yapıyor? İşte yükseliyor, geri çekiliyor, yükseliyor, geri çekiliyor. Şimdi yükseliyor, böyle geri çekile çekile. Hani bak burada da öyle yükselmiş, düşmüş. Yani bu nefes, nefes alıp verir gibi. Bakın düşerken de öyle, bakın düşüyor, tepki, düşüyor, tepki. Böyle yedire yedire indiriyorlar. Yukarı giderken de döke döke gidiyorlar.
Ee, bunun bilincinde olmamız lazım. Kısa vadede hissede geri çekilmeler olabilir ama orta uzun vadede hissede trend oturmuş durumda, yükseliş trendine girmiş MIATK. Ichimoku bulutu da hakeza yeşil, tüm göstergeleriyle pozitif tutuyor. Sadece kısa vadede, yani bir iki günlüğüne geri çekilmeler olabilir. Bu da illa olacak demek değil ama genellikle hisse fiyatı, bakın burada da görüyorsunuz, mavi çizgiden uzaklaşınca geri çekiliyor. Ayağı yerden kesildiği için tekrar gelip bir ayağını yere değdiriyor gördüğünüz gibi. Bunda da bu anlamda bir geri çekilme yapması e, mümkün. En azından bir iki lira düşebilir, bilginiz olsun. Yani e, burada tabii takip edeceğimiz önemli bir direnç seviyesi de var tabii hissede. Şuradaki direnç arkadaşlar, direnç bölgesine belki şöyle bir kafa atıp öyle düşürebilirler. Buna da hazırlıklı olmak lazım. kırk sekiz lira seviyesi önemli bir direnç. Hissemiz şu an oraya doğru geldi. Onu geçmesi halinde diğer dirençler de üstteki mavi çizgiler arkadaşlar M I A Teknoloji'de. Şimdi bu M I A'da düşen kırıldığı için artık e, bakın burada düşen kırıldı. E, hisse düşeni kırdığı için artık yükseliş trendinde. Bakın burası böyle düşen, en son bu düşeni kırdı yukarı. Haliyle şimdi bu düşen neye dönüşecek? Yükselene dönüşecek ama bakalım nasıl bir yükselen çıkıyor. Bakın çok dik açılı bir yükselen var. Bu da biraz sürdürülebilirliği zor bir e, direnç, şey destek. Kırmızı çizginin ile şu mavi çizgi arasındaki bu sıkışan üçgene geldiğinde hisse bu kırmızı düşeni kırıp biraz daha açıyı gevşetip yoluna devam etmesi daha muhtemel görünüyor. Zira bakın düşerken de bu açıyla düşmüş. Yani daha bir geniş bir V yaparak gitmesi daha makul görünüyor. Aksi halde bu açı fazla dik olduğu için e, buralarda kırılım e, gelebilir. Özellikle de direnç bölgesi ya da ileride. Şimdi neyse biz buradan devam edelim. Destek dirençlerimizi konuşalım. Rakamları konuşalım. Nihayetinde geleceği bilemeyiz ama gelecekteki olası senaryolara karşı e, karşı senaryomuzu belirleyebiliriz. Bizim işimiz bu. Gerisini piyasa bilir. Şimdi bu hissede bir stop seviyemizi koyacağız. E, nedir stop seviyemiz? Şurada mor çizgi. kırk lira seksen iki kuruş stop seviyesi. Neden buraya stop koyduk? Çünkü daha önce bakın direnç olarak çalışmış. Direnç olarak çalışmış. Burada da destek, destek.
Böyle bir bölge. Haliyle kırk lira seksen iki kuruşluk mor çizgi biz stop loss seviyesi olarak kabul etmek suretiyle e, sıralı hedeflerimiz kırk sekiz lira, altmış dokuz lira ve seksen dört liralık yatay mavi çizgileri takip edeceğiz. Hissemizde formasyon bu şekilde arkadaşlar. Uzun vadeli oluşacak e, yükseliş formasyonu. E, bak burada da görüyorsunuz e, arkadaşlar. Hisse şu an e, ne yapmış? Buradaki çanağın ilk tarafını yapmış, sol tarafını. Şimdi sol sağ tarafını yapacak. Sağ tarafını da yaparken hissede böyle geri çekilmelerle, yani biraz daha yayvan bir hal alarak e, gitmesi daha makul görünüyor. E, nitekim bu şekilde e, düşmüş. Bu şekilde de çıkmasını bekleriz. Yani çanağı doldura doldura gitmesi daha makul görünüyor. Evet, kırk lira seksen iki kuruşluk mor çizgi destek ve mavi çizgilerde hedefler Miatek'te. on R Y T'ye geçiyoruz. Tabi bu arada dediğim gibi arkadaşlar, gerek Miatek gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için beğeni ve yorumlarla videoya destek olursanız iyi olur. Kanalın büyümesi ve gelişmesi adına desteklerinizi bekliyorum. Geldik M A C D'ye. M A C D'si yukarı kesmiş. on R Y T'de gayet güzel kesişim gelmiş. Yön yukarı. E, R S I'ye bakıyoruz. R S I'de de yine e, her şey yolunda. Tıpkı Miatek gibi. E, şunda bir ortalamalarına bakalım. Ortalamalar. Evet, bunda mesela bakın bu biraz ortamlardan uzaklaşıp gelip e, düzeltmesini yapmış. Doji yapmış. Buradan tekrar yukarı hareketine devam edecek. Miatek'te de bunun gibi böyle ufak bir geri çekilmeler olabilir demek istemiştim. Bunda da yine gördüğünüz gibi yükseliyor, geri çekiliyor, yükseliyor, geri çekiliyor ama ana trend yukarı. E, aynı Miatek gibi her şey yolunda görünüyor. Tabi dirençlerini ekleyeceğiz. Direnç bölgelerine dikkat edeceğiz. Direnç bölgelerinde e, geri çekilmeler biraz daha derin olabiliyor. Onu da ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi yirmi, elli ve iki yüz günlük ortalamalar gayet nizami dizilmiş. Zaten hisse on dokuz Ağustos'ta Golden Cross yapmış. Altın kesişim gelmiş. Burada da gördüğünüz üzere bulut, yeşil hisse tüm fiyat, tüm göstergeleriyle Ichimoku bu hisseyi tut diyor. Herhangi bir sat sinyali yok. Peki buradaki destek direnç neler? Buradaki turuncu çizgiyi öncelikle söyleyeyim. Bu e, halka arz fiyatı arkadaşlar. Bu alttaki çizgi. E, dip seviyesi de şöyle, bunu ekleyelim. Şöyle siyah renkle yapalım. Sonra zirvesini de ekleyelim. Bunu da şöyle mavi olsun. Şimdi bu mavi çizgi dedik. Burası da bakın direnç. Bu mavi çizgiyi eklediğim yer direnç arkadaşlar. Neden direnç? Bakın geçmişte de burada çok zorlanmış hisse, patinaj yapmış. Bakın burada, burada. Haliyle burada da yine iki kez patinaj yaptı. Direnç bölgesinde. Eğer ki bu direnci kırarsak hisse rahatlayacak. Direkt yüz yirmi lira hedefi var. Peki destek ne diyeceksiniz? Destek de şöyle farklı bir renkle ekliyoruz. yetmiş sekiz lira, hatta şöyle tam sıfırlıyorum. yetmiş sekiz lira yirmi beş kuruş mor çizgi destek. Zaten trend açısı da oturmuş. Gerçekten tekniği çok güzel bir hisse. Bakın gayet güzel bir yükselen trendi de mevcut. Bu kırmızı çizgi bizi eski zirvesine götürecek. Hep yaptığım, hep anlattığım resim arkadaşlar. Bakın mal yıkma, konsolidasyon ve eski yere gidiş. Gülen yüz. Yükselen çanak hedefi. Bakın böyle. Resim çok net. Geriye sadece sabretmek kalıyor. Evet, formasyon bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Şimdi toparlayalım arkadaşlar. E, hissemizde mor yatay destek yetmiş sekiz lira stop loss seviyesi. yetmiş sekiz liralık mor çizgi üstünde olduğu sürece, ki bu elli günlük yeşil ortalamaya denk geliyor. Hatta elli ile iki yüz günlük ortalamalar arası gayet güvenli bir bölge. yetmiş sekiz liralık mor çizgi üstünde olduğu sürece hedeflerimiz doksan lira elli beş kuruş ve yüz yirmi lira seksen kuruşluk yatay mavi çizgiler sıralı hedeflerimiz O N R Y T'de. Gerek O N R Y T gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık güncel videolar için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum değerli dostlar. Ve Reeder'a geçiyoruz. Reeder'da da <clears throat> bu hatırlatmaları sık yapmamın nedeni arkadaşlar kanalımızın hak ettiği abone sayısına ulaşmamış olması. İzleyici oranları çok yüksek fakat abone sayısı düşük. Bu da şunu gösteriyor. İzleyenlerin büyük çoğunluğu abone değil. Her beş kişiden dördü abone değil. Bu anlamda abone olarak kanalın hak ettiği abone sayısına ulaşmasına katkıda bulunmanızı rica ederim.
Evet, Reeder'da gördüğünüz gibi M A C D kesişimi geldi. Perşembe günü güzel. Cuma günü de Perşembe günkü mumu sindirdi. Çünkü Perşembe yüzde beş nokta sekiz yaptı. Cuma'da eksi iki yapıp o mumu bir nebze hazmetti. R S I saatlik vesaire düzeltmelerini yapmış oldu. Ama R S I'si de gayet güzel, pozitif tarafta, her şey yolunda Reeder'da. Peki ortalamalar ne diyor? Bir ortalamalar da şimdi burada yirmi gün elli günlüğü yukarı kesmiş durumda. Yani mor yeşilin üstünde. Şimdi hesap, hedef büyük duvar, büyük direnç. iki yüz günlük ortalama on üç lira otuz altı kuruş. Şimdi buraya doğru atakları yapmasını bekliyoruz. Hatta iki yüz günlüğün üzerine de böyle fitiller, mumlar atmasını bekliyoruz. Ama esas kesişim için konuşmak henüz erken. Bu ortalamaların buraya taşınması ve e, sadece fiyatın değil, bu yirmi ve elli günlük ortalamanın da bu turuncu ortalamayı kesmesi lazım. Yani bu açıyla baksak bile bunun e, gerçekleşme süresi şöyle kabaca diyeyim Aralık ayını buluyor. Bu bir zaman ama bu süre zarfında hissede bu, e, gelecek güçlü hareketlerle bu süre daha öne de çekilebilir. Tamamen piyasa hareketine de bağlı. Şimdi hisse fiyatına bak bakıyoruz. Ichimoku'ya bakıyoruz. Çiçek gibi. Bulut yeşile dönmüş. Zaten e, toparlanmaya daha önce de dikkat çekmiştik düşen kırılımına önceki videolarda. Ve hisse fiyatının bulut üstüne attığını ve hatta cuma günü bakın e, perşembe günü bulutun üstüne atmış. Cuma günü de onay almış. Buradan artık yavaş yavaş zigzag yapa yapa yukarı gitmesini bekliyoruz Reeder'ın. Neden? Çünkü Reeder gerçekten çok büyük zirvelerden düştü. Çok büyük operasyon oldu orada. Ee, yani seksen liralardan düştü sekiz liraya. E, resmen milletin e, parasının onda dokuzunu yediler. Terste bıraktılar maalesef. E, tabii stop loss olmayan ya da buradaki rally'de ya da e, düşüşte e, çıkamayanlar e, altında kaldı e, bu büyük düşüşün. Umarım artık her şey geride kalmıştır ve bu sefer kalıcı bir trendle takip ederiz. Tabii burada şuna dikkat çekeyim arkadaşlar. Aynı senaryo bu hissede de bu burası mal yıkma bölgesiydi. Şimdi burası konsolidasyon bölgesi olacak. Burası da gideceği yer. Resim oturdu. Yani burada demek istediğim hisse bir günde seksen liraya gidecek hali yok. Bu uzun bir zamana yayılacak bir süreç. Zaten buradaki trend açısı da hala çok düşük daha. Yani bakın burada bir evet trend başlatmış ama trend açısı son derece zayıf. Bu da zaman istiyor. Yani şu an bir şeyler yoluna giriyor ama hissenin varacağı yerler arkadaşlar nereler olacak? Şimdi onları etiketleyeceğim.
Evet, bakın bu mavi çizgiler hissemizin karşılaşacağı direnç bölgeleri. Bunu söyleyeyim. Bu dirençleri kıra kıra gidecek. Ee, şu an bizim sekiz lira yetmiş bir kuruş e, dip desteğimiz arkadaşlar. Ve hemen olsun, onun üstündeki mor çizgi ise e, kısa vadeli stop loss seviyemiz. Yani dokuz lira seksen dört yatay destek, sekiz lira yetmiş bir kuruş ise siyah çizgi dip destek. dokuz lira seksen dört kuruşluk bu mor çizgi üstünde olduğu sürece hisse bu yatay mavi çizgileri zigzag yapa yapa kıra kıra eski zirvesine uzun vadede gitmesini bekleriz. Özellikle on altı lira güçlü direnç bölgesi şurası arkadaşlar. Yani hisse de şöyle zigzaglar yaparak e, ilk hedefine e, şey on altı lira hedefine gitmesini bekleriz. Evet, on iki lira yetmiş kuruş da güçlü bir direnç ama on altı yirmi dört e, kısa vadeli çanak hedefi. Ve buradan sonra zaten artık hisse zigzagları yapa yapa bu çanağı tamamlamaya gidecek. Yani bu uzun vadeli formasyon hedefi artık oturdu. Hisse en kötüyü gördü. Şimdi bundan e, zigzag yaparak yatay ve yukarı yönlü hareketlerle konsolidasyon evresine girmiş durumda. E, bu konsolidasyon e, tabii bir zaman alacak. Bu bir günde olacak bir şey değil. Az önce dediğim gibi. E, bu bir e, zaman alacak arkadaşlar. Özellikle şuradaki bahsettiğim dikdörtgen içinde az önce gösterdiğim şu bölge hissemizin konsolidasyon bölgesi. Yani on iki lira, on altı lira yirmi dört kuruş o seviyeyi geçince hisse daha coşkulu hareketler elbette ortaya koyacaktır. Yandaki yatay mavi çizgileri sıralı hedefler olarak takip edebilirsiniz. Reeder'da en kötü göründü. Şimdi yatay zigzaglarla konsolidasyon aşamasına geçtik. Sonraki de hedef kitleme dediğimiz eski zirvesine doğru akım başlayacak. Reeder'da da durum bu şekilde. Reeder'ın önümüzdeki günlerde tekrar güncel videoların gelmesi için eğer kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Videoya beğeni de atmayı unutmayın arkadaşlar. Geldik Patek'e, Pasifik Teknoloji. Bunu geçenlerde analizlemiştik. Yoluna girdiğini, güzel çanak içinde çanak demiştik. E, hisse de hani zigzag yaparak gidecek demiştik. Bu da öyle yapıyor, akıyor yani. Şu an M A C D'de falan da bir sıkıntı yok. R S I'da da bir sıkıntı yok. Kısa vadeli geri çekilmeler olabilir bu tarz zigzaglardan ötürü ama ana trend yukarı.
Burada da görüyorsunuz işte uzaklaşıyor, geliyor ortalamalara değiyor, uzaklaşıyor. Düşerken de öyle bakın düşüyor, tepki, düşüyor, tepki. Burada da öyle mesela çıkıyor, biraz iniyor ortalamalara bir yirmi günlük, elli günlük ortalamaya değip tekrar gidiyor. Bu da bu hareketin doğasında var. Borsanın temel dinamiklerinden biri budur. Ee, ki saatlikte bile trade edenler böylece ortaya çıkıyor. Ee, şimdi e, saatlik alsat yapanlar vesaire veya kısa vadeli dakikalık, beş dakikalık gibi. Neyse burada hissemiz şu an e, bulutumuz yeşil ve yukarı akıyor. Hisse fiyatı salı ve çarşamba günü e, Kijun-sen ve Tenkan-sen'den uzaklaştığı için iki doji bırakmış ve cuma aşağı salmış eksi iki nokta iki. Neden? Çünkü ayağı yerden kesilmiş. Bakın burada da öyle. Yani ne zaman ki ortalamalardan uzaklaşıyor, dojiler yapıp aşağı düşüyor. Sonra tekrar yukarı ve yükselen tepeler yapıyor. Bakın tepeler hep yukarı. Haliyle burada da yine aynı durum arkadaşlar. E, hisse bakın yükselen tepeler yapıyor hep yukarı. Bunda da öyle bir durum var. Hani bu tarz düşüşler sağlıklı bir yükseliş için olması gerekenler. Gelelim analizin e, teknik e, destek direnç seviyelerine. Hatırlayacaksınız birkaç hafta önce bunu analizlemiştik ve şuraya bir çizgi eklemiştik. Demiştik ki bu çizginin üstü o üstünde olduğu sürece hedef zirve demiştik. Nitekim onu yapıyor. Zirveye adım adım e, yaklaşıyor. Epey de bir yaklaştı. Şimdi burası da dip bölge. Şunu da siyah yapalım. Gördüğünüz gibi hatta şöyle çanak çizmiştik. Önce şuraya bir çanak atmıştık. Sonra bir de tepeden çanak atmıştık. Bu da majör çanak. Yani e, iç içe iki çanak var demiştik. Şimdi hissemiz bu çanağı tamamlamaya gidiyor. Peki kırk üç lira e, çanak e, hedefi arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Desteğimiz ne? Direncimiz ne? Hepsini konuşacağız. Şimdi hissemizde arkadaşlar yirmi altı liralık mor çizgi eski dirençti. Sonra destek oldu. Şimdi bu dest-, bu destek de aşağıda kaldı. Haliyle şimdi destek seviyemizi biraz daha yukarı taşımak e, durumundayız. Ve burada da e, yatay destek seviyemiz kaç olur? yirmi sekiz lira doksan iki kuruşluk bu siyah çizgi olur arkadaşlar. E, bu seviyenin yani yirmi sekiz lira doksan iki kuruşluk bu siyah çizginin üstünde olduğu sürece hedefimiz kırk üç lira çanak tepesi olacaktır. Bu çanağa geldikten sonra tekrar analizi güncelleriz. Gerekirse siz de hatırlatırsınız. Tekrar bakarız.
Şu an için bu sıkışan üçgeni görüyorsunuz. Hisse burayı doldurmaya gidiyor. Şöyle bir üçgen var. Burayı mumlarla doldurmasını bekliyoruz. Ee, tepede kırk üç lira hedef. Altta da yirmi sekiz lira doksan iki kuruşluk siyah çizgi, şu çizgi stop loss seviyesi Patek'te. Ee, şu an için durum bu şekilde. Gerek Patek gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı ve hala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Bir de videonun başında belirttiğim gibi katıl butonundan üye olarak buradaki bazı avantajlardan yararlanabilirsiniz. iki bin yirmi beş aboneleri için bronz üyelik elli lira. Bu, bu aylık elli lira. Bu kapsamda birçok avantajı elde etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz hisselere analiz önceliği, portföyünüzdeki hisseler için daha sık analizler. Ayrıca benim taramalardan bulduğum hisselerin, e, girişleri portföye, model portföy yapıyoruz. E, sadece üyelerin gördüğü videolarda. Ve o model portföye hisselerin giriş maliyeti, çıkış maliyeti, giriş tarihi, stop seviyesi, kar al seviyesi burada canlı bir model portföy şeklinde, e, teknik olarak takip ediyoruz. İşte şu maliyetten girdi, stop seviyesi bu ya da şu seviyeden stop oldu çıktı ya da şu kadar kar gördü, kar al yapıp kenara aldık gibi rotasyon yaptığımız bir canlı model portföy, e, video serimiz mevcut. Üyelere özel, buna da erişme imkanı sağlıyorsunuz. E, üye olmanız halinde bunu da değerlendirebilirsiniz. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu günler dilerim.